Saygıyla Dürüstlük serisi 35, münafıklara dürüstlük. Münafık yani iki yüzlü insanlara dürüstlük. Ben özellikle son zamanlarda münafık olan insanlardan kısmen rahatsız olabilmeye başladım. Çünkü sen bir insanın münafık olduğunu konuşmalarının uyumsuz oluşunda anlarsın. Hani bir insan sana şunu dese, ben kendi düşüncem uğruna belli fedakarlıkları yaparım, canımı feda ederim. Fakat buna rağmen bu insan kendi düşüncesini uğruna değil canını feda etmek, kimliğini resmi olarak açıklamaktan bile korkuyorsa bu insan münafıktır. Ve ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla münafıkları kısmen deşifre edebilirim. En ciddi münafıklar ateistler ve agnostiklerdir. Yani benim hani tabii kirli suçlarda bulunan kirli işleri olabilen insanlar bir tarafa. Yoksa hani bir hırsız olan, bir gaspçı olan onlar zaten suçlu. Belli bir düşünceyi savunuyor gibi gözüken insanlar arasında en münafıkları onlardır. Yani uğurlarına canlarını verebilecekleri bir dava pek yok. Mesela bu ülkede resmi olarak Müslüman olan insanların sayısı %99.6. Fakat kimliğinde Müslüman gözükmesine karşın aslında ateist ve agnostik veya deist olan nice insanlar var. Ben mesela dini bilgilerden zamanla şüphelenince kimliğimdeki din bölümünü sildirdim. Hatta dedim oraya bilgi, sevgi, doğruluk yazılsın. Kabul edilmedi. Ve ben hani çevremde İslam'ı benimsemeyen kişilere şunu söyledim. Kimliğinizdeki din bölümünü sildirin. Aylarca bekletildi. Hani ben onlarla böyle kahkahalı konuşmalar yapsaydım benden uzaklaşmayabilirlerdi. Onlara şunu söyledim. Kendinizi ilan edin. Kendilerini ilan etmesini söylediğim insanlar beni terk etti. Madem ki sen bir düşünce uğruna canını değil feda etmek, değil kendi düşünceni anlatmak veya vurgulamak, kimliğindeki resmi olarak düşüncenle uyumlu olmayan bir bölümü sildirmekten bile kaçınıyorsan, yaşadığın İslam toplumundan yararlanman nedeniyle eğer gerçek olarak düşündüğün bir bilgiyi gizliyorsan, sen bir münafıksın. Ve işte belli bir düşünceyi savunuyor veya bağlı gibi gözüken insanlar arasında Veya ne diyeyim yani sonuçta sanki idealist veya kendilerini doğru zanneden insanlar arasında en münafık insanlardan bir gruptur işte bu. Dinden uzak olan insanlar. Ben de mesela bir miktar kendime dinsizim dedim. Fakat baktım ki kendine dinsiz diyen insanlar arasında dürüst bir örnek yok. O yüzden kendime tamam hani kimliğimde eğer din bölümüne doğruluk yazılsaydı olabilirdi. Fakat nüfus birimi bu konudaki açıklamamı eylemleştirmedi. Hani bu ileride eylemleştirilir mi, eylemleştirilmez mi ayrı. Çünkü zamanla nice durumlar değişebiliyor. İnsanların olabildiğince bazı durumlardan geri kalmaması gerekiyor. Ümitsizleşmemesi gerekiyor. Gerçi devletin kimliğini de pek önemsemiyorum. Eğer bir insan dürüstlüğü merkeze almışsa devletin kimliğini değil kendi kimliğini kendisi oluşturur. Hatta ben açıkçası insanların ekonomik olarak devletten bağımsızlaşıp kendi kimliklerini kendilerinin oluşturmalarını da önermiş olayım. İşte insanlar zaten bu seviyeye erişmediklerinden dolayı bazı sorunlar olabiliyor. Neyse ayrı bir konu da neden bahsettiğimi bile unutabiliyorum. Özür arzıyla unutmuştum. İşte bu münafıklara dürüstlük konusunda insanın bunlarla ilişkiye geçmemesi, ya kardeşim münafıklığı terk et ya da ilişki olamaz demek zorundasın. Yani münafıklara yapılacak en güzel dürüstlük budur. Çünkü eğer sen münafıklarla ilişkini bitirmez isen bunlar seni bitirirler. Bunlar seni korkaklaştırırlar. Bunlar seni ruh ve akıl hastası yaparlar. Bunlar seni ikiyüzlüleştirirler. Bunlar seni yalancılaştırırlar. Bunlar seni sonuçta kalitesi, kanı değersiz bir kişi olarak değerlendirebilirler. Yani bir gün öldüğünde senin için bir damla derinden bir gözyaşı döküp dökmeyecekleri de belli değil. Sakın deme ki bunlar da benim kardeşimdir. Gerçek kardeş senin acınla acılanan, derdinle dertlenen, aç olduğunda yemeğini oburcasına, saldırırcasına yemeyen, Sen sıkıntıda olduğun sürece kendisi keyif içerisinde olamayan, senin sıkıntılarını gidermeyi kendisi için bir görev olarak bilen insanlardır. Bunlar öyle değil. Senin arkandan konuşabiliyorlar. Arkandan konuşulmasını engellemiyorlar. En ciddi münafıklar bunlardır. Ben hani Müslümanların veya dindar olan insanların münafıklarını zaten pek kastetmiyorum. O dindar olan insanların ameli münafıklıkları bile bu insanlara oranla çok daha üstündür. Bazı konularda. Mesela şahıs kendince bir namaz kılıyor. Bir insan onu namaz kılarken gördüğünde daha bir hani bundan zevk alıyor. İşte bu acaba münafıklık mı değil mi? Bunu sorgulayan insan var. Fakat bir de şahıs Müslüman değil, buna rağmen kendini Müslüman gösteriyor. İslam'ı reddediyor, buna rağmen kendini Müslüman gösteriyor. İşte böylesi münafıklar. Yani münafıklığın her türlüsünden insanın sakınması lazım. Ve münafıklığın her türlüsünden sakınabilmek için de insanın olabildiğince kendi düşüncelerini tek başına bile kalsa insanlara açıklayabilecek insanlarla ilişkili olabilmesi, araştırmacı insanlarla beraber olması gerekiyor. Yoksa bulunduğu ortama göre şekil değiştiren, maaş karşılığında düşündüklerini değiştirebilen, ki ben de bu konuda bazı çıkarcıyım, itiraf ediyorum. Yani sonuçta bunlar sorunludur. Bu durumların düzeltilmesi veya terk edilmesi gerekiyor. Sonuçta insanların olabildiğince zevklerini sınırlandırması gerekiyor. Yoksa insan kendi zevklerini sınırlandırmadıkça münafıklıktan da kurtulamaz. Hani zaten bir münafığa desen içki içme, sigara içme, o zaten bunun ne için içilmemesi gerektiğini anlasa zaten münafık olmaz. Çünkü bu insan içki veya sigara gibi olumsuz alışkanlıklara sahipse, sırf o içki ve sigara uğruna para sarf eder ve bu insan mutluluğu onda arar. İnsanların, garibanların, yetimlerin, mağdurların mutlu olmasından daha fazla mutlu olması gerekirken mutluluğu kendi zevkini gidermekte arar.
Ve bu insan bu defa kendi zevki için yaşar ve kendi zevki için yaşayan bir insan da belli bir düşünce uğruna değil canını vermek, bir damla kanını bile akıtmak istemez. Bir damla kanını akıtmak istemeyen insan, haşa kendi zevki mutluluğu için nice paraları tüketmeden kaçınmaya da bilir. Yani böylesi insanlardan özellikle sakınmak gerekli. Ve ben özellikle bu görüntü kaydı vasıtasıyla soruyorum. Eğer bir insanın çevresinde ateist, agnostik, deist olduğunu iddia eden, yani dine inanmadığını söyleyen insanlar varsa, bu insanlar arasında kimliğinde din bölümünü sildirmiş kaç tane insan var? Soruyorum ben insanlık namına soruyorum. Yani dürüst olan kaç tane dinsiz var? Ben demiyorum bir insan dinsiz olsun ya dindar olsun. Yani bu cümlem ile yoksa hani bence dürüstlüğü dinsizlikte görüyorsa dinsiz olsun, dürüstlüğü dindarlıkta görüyorsa onu işlesin. Fakat dinsiz olmasına rağmen kendisini dine bağlı gibi tanıtan insanların sayısı yüzde kaç? İnsanların oranı yüzde kaç? Öyle bir münafıktırlar ki bunlar. Yani şahıs dini reddeder, buna rağmen Müslümanın yanında Müslüman, Hristiyanın yanında Hristiyanlığa sanki saygılı, böyle bir pek ilkeleri yok. O yüzden bir insanın münafık olup olmadığını insan şundan anlar. Bu insanın ömründe en ciddi amacı nedir? Agnostikse, kararsızsa, şüpheci ise masonlar bile şüpheci olan insanları kendi aralarına almıyor. Çünkü bunlar dengesiz insanlardır. Yani demek bunların ne kadar karaktersiz, sorumlu münafık olduklarını masonlar da anlamışlar. O yüzden kendi aralarına böyle insanları almıyor. Hani bir insan bilimsel olarak şüpheci olabilir. Nice konularda insanın zihninde çelişkiler olabilir. Bunlar ayrı. Fakat sen kendi zevkin için, mutlu olmak için sigaranın veya içkinin seni mutlulandırmasından şüphe etmiyorsun da insanların kurtuluşu veya kendi düşüncenin Doğruluğu uğruna kanını akıtmanın şeref olduğundan şüphe ediyorsun. İçkiyi boğazına akıtmaktan, sigaranın dumanını içine solumaktan şüphe etmiyorsun. Fakat bir damla kanını düşüncen uğruna akıtmaktan, bunun şeref olduğunu anlamaktan şüphe ediyorsun. İşte böylesi münafık insanlardan uzaklaşmak değil, bunları uzaklaştırmak gerekiyor. Yani çünkü uzaklaşmak demek, yani sen sanki o münafıklardan kaçacaksın. Kaçma, bunları kaçırt. Sadece ışığı yak, yeter. Yarasa senin yanında bulunmaz. Sadece bir ses kaydını, görüntü kaydını çalıştır. Ve de ki ben bu görüntü kaydını internette yayınlamaya açık olarak onaylı, yani bizim görüşmemiz internette yayınlanmaya açık olsun. Kaç tane insan buna açık olacak? Eğer kirli bir konuşma yapıyorsa, kendi konuşmasına güvenmiyorsa bu konuşmayı ses kaydına veya görüntü kaydına alır mı? Alınmasını onaylar mı? Maskelerini özellikle münafıkların maskelerinin düşürülmesi için en güzel tekniklerden biri ses ve görüntü kaydını çalıştırmaktır. Münafıkların çoğu ses ve görüntü kaydından korkarlar. Ve kendilerini zaten bir kamerayla da pek ilan etmezler. Bir ateistin internette videosunu izledim. Yüzünü böyle karartmış. Yani videoyu karartmış. Yüzü belli değil. Fakat bakıyorsun belli bir din öncüsü dobra dobra kendi düşüncesini söyleyebiliyor. Yani insanın kendi ettiği, kendi bulduğu duruma benim gibi düşmemesi için bunların maskesini çabuk düşürmesi gerekli. Maskeli insanlara aldanmama, bunların kimliğini iyi çözme ve bu insanlardan uzaklaşma değil, bu insanları kendimizden uzaklaştırma önerisi ve dileğiyle, saygıyla.